Sevgili Start TV izleyicileri, Ordu'nun güzelliklerini sizlere anlatmaya devam ediyoruz ve şu anda Ordu Gölköy'deyiz ve Gölköy'ün gerçekten görmeye değer parklarından bir tanesi Milli Park olarak ilan edilmiş Ulugöl'deyiz ve yanımızda da Düzyayla Mahalle Muhtarımız, eski muhtarımız Mustafa Karadeniz var ve kendisi bize neler oluyor burada, bu Ulugöl'ün özellikleri nelerdir bize anlatacak. Biz de sizlere Ordu'nun güzelliklerini anlatmaya devam edeceğiz. Hocam merhabalar, nasılsınız?
Merhaba, teşekkür ederim. İyiyim, siz nasılsınız?
Allah iyilik versin hocam.
Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz.
Sağ olun hocam.
İstanbul'dan buraya kadar geldiniz. Bu güzel Gölköy'ümüzün Ulugöl denilen Tabiat Parkı'nı görmeye geldiniz. Hoş geldiniz, sefa geldiniz.
Teşekkür ediyoruz hocam. Bu biraz bir bahsedebilir misin bize? Ulugöl nedir burada? Ne zaman yapıldı? Kimler yapıyor?
Ulugöl daha önceden böyle bir şey mesire alanı yoktu, tabiat parkı yoktu. Sadece halk buraya gelirdi, burada şenlikler olurdu. Ama sağ olsun Büyükşehir Belediye'miz ve Kültür Bakanlığımız ne yaptı? Burayı mesire alanı yaptı, tabiat parkı yaptı. Bura çok büyük kalabalık, her cumartesi, pazar ve tatil günlerde bura 5.000 6.000 kişi olarak buraya geliyor. Burada barınma yerleri var, camisi var, mescidi var, şadırvanı var, güzelliği var ve burada şu an mesire alanı olarak Gölköy Belediye'mizin buraya bir park mesire alanıdır ve bura Ulugöl'dür. Ulugöl'ümüz daha önceden tabii ki bakımsız, takipsiz bir şeydi ama şu an 10 yıldır, ben 15 yıldır Düzyayla Mahalle Muhtarıyım. 15 yılda en az her sene 2-3 defa gelirim, görürüm. Ama şu 10 yıldan beri gerçekten Ulugöl'ümüz çok harika bir mesire alanı. Herkesin gelip görmeye değer olayı. Bak yurt dışından dostlarımız geliyor, herkes görüyor, izliyor ve bizleri her yerde bu Ulugöl'ü anlatıyor. Burada emeği geçen Büyükşehir Belediye'mize, Kültür Bakanlığımıza, Gölköy Belediye Başkanlarımıza şükranlarımı sunarım. Size de teşekkür ederim.
Evet sevgili dostlar, mutlaka Ulugöl'ü gelip görmek gerek, yaşamak gerek. Biz ne kadar anlatırsak anlatalım, siz bunu anlayamayacaksınız. Mutlaka sizi Ordu'ya, Gölköy'e, Ulugöl'e bekliyoruz.
Ve Gölköy'ümüz biliyorsunuz her şeye değer bir ilçe. Ulugöl'ümüz havası temiz, suyu berrak, oksijeni kuvvetli. Burada yaşama çok güzeldir. Yaşamak isteyen, yani güzel bir şeyler görmek isteyen Ulugöl'e gelebilirler. Değer, değmeye de yeter yani.
Bir şey diyeceğim, kurbağa var bir sürü.
Zeynep, Zeynep, Zeynep gel gel.
Orada yılan mı var?
Bak burada değişik, daha değişik. Ömer gel bak, kurbağanın değişiği var.
Abi yok yok, gelebilirsin.
Hayır gelme. Gelme oğlum, var var.
Ömer gel.
Ben onu görmüyorum.
Bak yeşil kurbağa bak. Yeşil kurbağa işte. Dur seni indireyim biraz oraya bak istersen.
Tamam al lan.
Az durun. Yeşil kurbağa. Ömer bana bak. Ömer, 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 Ömer. Ömer bak lan.
Hadi başka yılanlar keşfedelim.
Tamam. Bir de gel. Nereye? Gel daha fotoğraf çekelim.
Ben başka böyle çekiyorum.
Biz Menderes'e gidelim Aybastı'ya.
Doğrudur dede, ben de sürüngenlerden hoşlanıyorum.
Baba yılan
Ya sürüngen yok ki burada. Hep
Bilmiyor demek.
Şunlar balık mı? Balık da var bir sürü.
Gördüm yılanı. Ömer bak şurada. Oha!
Evet balık çok.
Balık mı onlar?
Kurbağanın sesini de çeksene.
Görünüyor Ömer, buradan görünüyor.
Yok ya şimdi var mı?
Anne kurbağalar çok güzel. Ve çok büyük.
Deminki o değildi. Deminki kahverengiydi. Çok güzel belli oluyor.
Neredeydi o bakalım?
Çok var ama yılan. Şuralara doğru acayip var. Ahmet abi.
Bak önce.
Buradan gözüküyor.
Şey gözüküyor mu?
Aa ben kafasını görmedim. Ben de bakacağım.